Genellikle beslenme ve diyet uzmanları akşam belli bir saatten sonra yemek yeme alışkanlığının bırakılması gerektiğini söyler. Doğrudur da. Kilo almamak ve gece rahat bir uyku çekmek için genelde yatmadan önce atıştırmak çok da tercih edilmez. Ancak birazdan bahsedeceğimiz yiyeceklerde tam tersi bir durum söz konusu. Bilim adamlarının yaptığı araştırmalarda bazı besinlerin gece yatmadan önce tüketilmesi vücuda 2 kat yararlıdır açıklamalarına neden oldu. Bu besinleri gece tüketerek hem faydalarından daha iyi şekilde yararlanacak hem de dümdüz bir karna sahip olacaksınız. İşte gece tükettiğinizde faydasını daha fazla göreceğiniz yiyecekler listesi. Kuşkonmaz. Yabani veya beyaz kuşkonmaz fark etmez, istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Kuşkonmaz, A, B kompleksi, C ve E vitaminleri aynı zamanda çinko ve potasyum gibi minerallerle doludur. İçerisinde bulundurduğu folik asit sayesinde vücut ısısının ani düşüşlerini engeller ve bağışıklığı güçlendirir. Vücutta bulunan toksinleri dışarı atmamızda vücudumuza destek olur ve karaciğeri temizlemede büyük rol oynar. Her gece kuşkonmaz tüketerek vücudunuza büyük bir fayda sağlarsınız. Domates. Domatesi çoğu insan sever ve bir miktar proteinle bu gıdayı birleştirirseniz sağlıklı bir akşam yemeği için muazzam bir seçenek elde etmiş olursunuz. Domateslerin içi antioksidanlarla doludur. Birçok nedenden ötürü kilo vermemize yardımcı olur. Domates, iltihaplanma ve sıvı tutulmasıyla da mücadele eder. Tüm gün tükettiğimiz besinler vücudumuzda iltihaplanmalara neden olmaktadır. Vücudumuzun içerisinde bulunan iltihaplanmalar ve su toplanmalarına şifa olması için her gece domates tüketmemiz içerisindeki antioksidanlar sayesinde vücudumuzu toparlamamızda bize yardımcı olacaktır. Her gece yatmadan bir domates yemek bir günün zararlı yiyeceklerine bir nebze de olsa panzehir görevi görecektir. Karpuz. Karpuz, içi lif ve suyla dolu olan en önemli besinlerden biri. Yatmadan önce karpuz yemek, dümdüz bir karna sahip olmanın yanında vücudunuzda fazla miktarda bulunan sıvıların giderilmesi için gerekli olan bir mineraldir. Ayrıca karpuz, bağışıklık sisteminizle yakından ilgisi olan ve bunun yanı sıra iltihaplanmayla mücadele eden C vitamini bakımından da zengin bir gıdadır. Enginar. Geceleri enginar detoks etkisi yapar. Karaciğer sağlığına iyi gelen enginar, akşam yemeği için mükemmel bir seçenektir. İçerisinde barındırdığı maddeler sayesinde vücudun doğal detoksunu sağlayan enginar, vücudumuzun birçok bakteriden arınmasında bize destek olur. Kısacası daha sağlıklı bir vücut için her gece uyumadan önce bir adet enginarı mideye indirmekte fayda var. Zeytinyağı. Sızma zeytinyağında bulunan oleik asit gibi yağ asitleri vücudunuzda özellikle karın bölgesinde bulunan daha dayanıklı ve parçalanması zor olan yağların parçalanmasına yardımcı olur. Gece yatmadan önce içeceğiniz bir kaşık zeytinyağıyla karın yağlarının erimesini sağlamanın mümkün olduğu söyleniyor.
Papatya çayı huzuru. Her gece yatmadan önce vücudu rahatlatmak adına papatya çayı içmek beyin hücrelerinizi bayram ettiren bir şifa kaynağıdır. Uzmanlar her gece uyumadan önce papatya çayı içmenizi öneriyor. Papatya çayı içerisindeki amino asitler sayesinde vücuttaki zararlı hücreleri yok ederken stressiz ve rahat bir uyku çekmenizde de size büyük destekçi olacaktır. Doğal ilaç bal. Birçok hastalığın şifası olduğu söylenen doğal ilaç bal, vücudu tüm hastalıklardan korur. Araştırmaların gösterdiği üzere kansere bile şifa olduğu bilinen bal, diş sağlığında ve beyin sağlığında aktif olarak pek çok doktor tarafından önerilmekte. Siz de her gece uyumadan önce bir bardak ballı süt içerek vücudun sindirim sistemini ve uyku sağlığınızı düzene sokabilirsiniz. Her gece uyumadan bir kaşık bal yemek de daha rahat bir gece geçirmenizi sağlayacaktır. Gece yemek yemeyi sevenler için artık kilo alma derdine son. Siz güzel bir uykunun keyfini sürerken bu yiyecekler hem bağışıklığınızı yükseltecek hem de sizin adınıza zayıflama mücadelesi verecek. Yiyerek zayıflamanın tadını çıkartın. Sağlık ve afiyetle. Esen kalın, İyi Haberler TV'de kalın. İyi Haberler TV'de kalın. İyi Haberler TV'de kalın. İyi Haberler TV'de.